Afrika kıtasındaki ikinci ülkem olan Uganda'nın başkenti Kampala'dan hepinize selamlar. Bu videoda başkent Kampala'yı, sokaklarını, sokak lezzetlerini, pazarlarını gezeceğiz. Bu videoda size iyi seyirler dilerim. Şu yemek yediğim yeri görse herhalde oturup ağlar. Gerçekten mi? Bulaşıkları burada yıkıyor.
Yo, uh-huh. Turn, girl, turn this side.
Burası direkt kentin pazarı. Tropikal meyvelerle başlayabilirim belki.
What's this?
Soursop.
Sour what?
Soursop.
Sour soap. This one is how much?
2000.
2,000.
Soursop.
Okay, just nice. I like it.
Çok acayip. Tadı neye benziyor bilemedim. Böyle bir şeye benzetemedim. Çok inceden soğan tadı var.
Mmm.
Ama tatlı. Bir parçası 2000 Uganda şilini, yani 8 liraya denk geliyor. Bir de böyle bir değişik meyveleri var. Bu passion fruit. Böyle bayağı C vitamini deposu. <laughs> Cheers.
Cheers.
Böyle bir sürü çekirdekli. Tamam geçin hadi. <laughs> C vitamini deposu ekşi bir meyve.
Six pieces, 1,000 Ugandan shilling.
Yanımda arkadaşım Josey var. Josey ile Nil Nehri'nin kıyılarında tanışmıştık. Uganda'nın kuzeyine beraber bir yolculuk gerçekleştirmiştik. Kendisi de gezgin ve aynı zamanda YouTube yapıyor. Onun da videolarını izlemek isterseniz açıklamalar kısmında aşağıya linkini bırakacağım.
Yo, yeah, Miss Josey, if you want to know more about Uganda, more about Africa, just go and check out my channel.
Welcome!
Welcome!
Africa!
Africa!
No.
Have you tried this? How much?
Muzları burada böyle kızartıyorlar. Şimdi şöyle bir muz kızartması var. Bildiğimiz muzu bu şekilde kızartıyorlar.
It's called gonja.
Gonca.
Gonja, yeah, yeah.
Gonca? Ah.
It's different from bananas, yeah.
It's not normal banana. It's different kind.
But no, it's different one. Woo, it's very hot.
Hot?
Yeah. Woo!
Woo. <laughs> Cheers.
Cheers.
<laughs> Oh. Böyle dışı patates, içi muz gibi ama pişmiş. Böyle tatlı patates gibi bir şey bir nevi. Böyle bildiğiniz muz, muzun farklı bir çeşidini bu şekilde mangalda kızartıyorlar. Kavuruyorlar. Ne derler? Barbekü yapıyorlar. It's delicious.
Yeah.
Kampala'nın sokaklarında öyle kolay kolay yürümek olmuyor. Sürekli böyle sağdan soldan birileri bir şeyler konuşmaya çalışıyor. Dağınık bir şehir. Gideyim sokaklarda bir gezeyim, şuraya gideyim, bunu yapayım gibi bir şey diyemiyorsunuz.
Mwambale mask, mwambale mask. Put on your mask.
No, thank you. Çocuk yatmış, dileniyor. Şu ana kadar gördüğüm en böyle kaotik şehirlerden birisi olabilir. Yes. Hi. Thank you. İşte, sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Eyvallah. Eyvallah. <laughs> Okay. Sürekli işte böyle birileri size salça oluyor. Ya bir şeyler söylüyor ya bir şeyler satmaya çalışıyor. Elimi kolumu sallayayım, kafamı dinleyerek şu sokaklarda yürüyeyim, keyfini çıkarayım pek diyemiyorsunuz. Sürekli bir maruz kalıyorsunuz.
Which country are you coming from, my sister? Me, I'm Uganda man. I love you. I want Assist me 1,000.
Thank you, bye bye. <laughs> Allah Allah.
Allah Akbar. If it doesn't give me money.
Allah Akbar.
Don't disturb me.
Hello.
Okay, sir.
American, how are you?
But <laughs> if you give, they will keep the disturbing the human.
American jeans.
If we didn't give him money, he was going to follow us.
Oh.
Kind of crazy.
Yeah.
Something like that, yeah.
What?
I'm there's music.
Music.
Yeah. I'm a singer.
Can you give us a cappella?
Singer. <laughs>
Acapella, you want acapella? You don't have money.
Yes.
Çok boş yapıyorlar. Şimdi şöyle bir yemek var abi. Buna Rolex diyorlar. Bildiğiniz böyle yumurtayı bu şekilde pişiriyorlar. Yağlı ekmeği kızartıyorlar. Yumurtayı pişirdikten sonra böyle yağlı ekmeklerle dürüyorlar. Yağlı ekmek, yumurta, biraz bazı sebzelerle karıştırıp bu şekilde dürüm yapıyorlar ve buna Rolex diyorlar. Buralarda en sık böyle karşılaşıp en kolay bulup yiyebileceğiniz yemek bu.
This is advertisement.
Sarhoş. Dedim ki sokak yemekleri böyle yiyebileceğimiz, böyle geleneksel yemeklerin olduğu bir yer var mı? Böyle bir sokaktan ilerliyoruz. <laughs> Bakalım bizi nereye götürecek?
This place has the best food.
Best food?
Yeah, you can sit somewhere. Maybe you have.
We eat here?
Yeah.
Oh.
We want some food.
<laughs>
You can see have nice yum yum.
What do they have?
They have peanuts,
Peanuts,
chicken, beans, matoke, the famous matoke.
chicken, beans, matoke.
Yeah. <laughs> Can you sit outside?
Ah. Hiç böyle iç açıcı görünmüyor şu an ama. Okey. Uganda'da genel olarak Afrika'da çok böyle geniş yemek yelpazesi maalesef yok. Olan biten işte fasulyeleri var, pilavları var. Onun dışında mısırları var bol bol. Onlarla yapabildiklerini yapıyorlar. Çok fazla besin buralarda büyümüyor. Türkiye'deki gibi böyle geniş bir mutfakları maalesef yok. Sadece bulabildiğiniz 3-5 çeşit yemek oluyor genelde. Like this.
This rice, peanuts and little bit matoke.
100.
And this cowpeas. Okay.
You have a seat.
Annem şu yemek yediğim yeri görse herhalde oturup ağlar. Ama her şey yolunda, merak etmeyin. Ben iyiyim. Josey'e güveniyorum. Bring me here and thank you so much. <laughs> Şu bildiğimiz pilav. Yanına matoke siparişi verdim. Matoke şu şekilde muzun eritmesi. It's too much. It's too much. It's like half of or quarter of it. Şöyle bildiğiniz yine bir çeşit farklı bir muzu bu şekilde eritiyorlar, püre yapıyorlar. Buna da matoke deniyor burada. And peanut.
Give me that.
Yes. Yine en çok bulunan yemeklerden birisi bu şekilde bizim bildiğiniz fıstık, kabuklu fıstığı bu şekilde sos yapıyorlar. Yaptıkları sosu da pilavların, matokelerin üzerine koyuyorlar. Bir de böyle bu şekilde sulu yemekleri var. Ben birazcık bezelye söyledim yanına. Bu şekilde bir tabak. It's okay. It's my plate. And how we will eat, with hand or <laughs> fork?
We eat with fork.
Okay.
Yeah.
<laughs> Yes. Böyle bir tabak.
Yeah.
<laughs> Şöyle bir sokakta <laughs> böyle bir yemek. Tabii ki böyle gidip restoranda böyle klasik yemekler de yiyebilirim ama olabildiğince böyle yerel yemeklerden yiyorum. Bunların arasında en çok lezzetini sevdiğim şu peanut dedikleri bildiğiniz bizim kabuklu yer fıstığının ezmesiyle yaptıkları böyle bir sos. How is your plate?
Ah, sweet potatoes, peanuts, and matoke.
Wow. And matoke.
Yeah.
Those are sweet potato? Yeah.
Yeah, that is sweet potatoes. And you've not washed it well. You've not washed. No, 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 no. You people know. Give me like this one and what?
<laughs> You think it's the best in the city?
No. You.
<laughs> This place?
Okay. This place, you can get good local food. Eh? Okay, it looks okay, but
<laughs> Looks okay? <laughs>
if you want to really get nice local food, you can come here and cheap one.
Yeah.
Though, you can get nice local food when you go to expensive hotels, if you want to go there.
Of course.
But this is okay.
But şu görüntü <laughs> şöyle olmasa aslında her şey on numara. Böyle klasik olarak şöyle fasulyeleri var. Çok da yabancısı olmadığımız bir şey ama şurada ugali diye ekmek benzeri bir yiyecekleri var. We're gonna huh? 5,000? Oh, I can give you one.
Şuradaki elemanlara şeyi sordum. Dedim ki ugali'yi nasıl yapıyorsunuz? Ya da biraz açıklar mısınız benim takipçilerim de hani bilsin ugali nasıl yapılıyormuş. Yeah, how do you make ugali?
Give me 5,000.
Five.
Give me 10,000.
Ha, give me 10,000 ne oldu?
Yeah.
5000 Uganda şilini istedikleri için şimdi bizim için Josey bunu açıklayacak. How do you make the ugali? How they cook?
So I'm going to explain to you how we cook ugali. First of all, ugali is maize. You buy your maize flour. Then after that, you boil your water. It's supposed to be really, really boiled. After that, you get your flour, ugali flour. You put it in water. Then you start mingling. You mingle, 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 mingle like for something like 20 minutes or 30 minutes.
<laughs>
Then after that, you'll see that it has changed and it has come to one particle.
Yeah. Pardon.
Then after that, you make it nicely, nicely, put it on the plate.
Yeah.
You can serve it with any sauce, but me, I like it with beans.
<laughs> You wash your dishes like this?
Why? Why?
Oh my God.
Why? Why?
Gerçekten mi? <laughs> Abi bulaşıkları burada yıkıyor. You bring me here. <laughs> We will talk about it later. <laughs> Okay, you wash your dishes like this, huh?
Yeah.
Abi inanmıyorum ya. <laughs> Uganda'da insanlar gerçekten çok sıcakkanlılar. Sürekli böyle size salça olurlar, gelir selam verirler. Like this. Yeah, the people are so
Okyatongera? Eh?
warm, huh? Buranın insanları da böyle işte. <laughs> Çok rahatlar, aşırı rahatlar.
Bana nfunye omuzungu.
Huh?
They're very smart.
Yeah, am I very smart? You are the smart one. What's your name, by the way?
Alex.
Alex.
Eh.
Nice to meet you. My name is Nur.
Nuru.
Back to back.
First, first. Back
It's called face to face, back to back.
back to back. Yolumuza devam, bakalım daha neler göreceğiz. Acayip bir sokağa geldik. Her geçen elliyor. Ha.
You are what?
Bak herkes bir şeyler söylüyor ya da böyle dokunuyor, elliyor sağdan soldan. Öyle bir sokak. Şuna bak ya. Böyle kolundan tutup çekiyor seni. Şuna bak, bak mesela. Bak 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 bak. Çılgın, it's crazy.
Welcome to Owino Market.
Let's go. <laughs> Hadi bismillah. <laughs> Şimdi anladığım kadarıyla daha çok eğlenebileceğimiz bir sokağa geldik. <laughs> Eyvah eyvah.
Do you want to
Oh yes, I have your trousers. Nice ones.
Al işte.
Have nice trousers.
Oh my god.
hold it very hard?
<laughs> Okay. No. <laughs>
Hold it tight.
Okay. Evet, bu sokakta biraz dikkatli olmamız lazım. Anladığım <laughs> kadarıyla. Hi. Yeah, I think today you decided to bring me to worst places in Kampala. <laughs>
Yes, I want you to experience the whole package before you leave Kampala.
Oh my <laughs> whole package.
The whole package.
Hey, hey guy.
Okay.
Hey guy.
Hi, how are you?
I'm good.
Good?
Now what is that?
It is just camera.
Camera.
Yeah.
Okay.
What's that?
This a bra, bra, bra.
<laughs> A bra?
Bra.
Hey, a bra.
<laughs>
Yes.
Okay, how much is this?
You can have a look.
Okay, let me take a look.
Eh?
But it's fit on you. Actually, I can see very well.
You first fit on yourself.
But I'm not a girl.
How much you sell that?
3,000.
3,000 shillings.
Yes, yes.
But it's so cheap. You wear that. It has to be expensive than that. <laughs> It's good business.
Eh? Good business.
Good business.
Yeah.
Okay. Thank you.
Nice day.
Okay, nice day too.
Have a nice day too.
High five.
<laughs> Bye. <laughs>
500 Ugandan shillings.
2 liraya denk geliyor yani tanesi.
Yeah, we can if we get some. Why not? As cheap as 500?
Why not? <laughs> Yeah, for 500. Burada bir şeyler oluyor. Pazar şovu. Ah! <laughs> Gerçekten vurdu. Dilenmenin bir çeşidi. Oo, balıkların tezgahına geldik. Böyle yine balıkları kurutmuşlar. Etraftaki kokuyu size tabii ki anlatamam ama şöyle gösterebilirim mesela.
Oh, which kind of fish is this?
Is it fish?
Called male.
Male.
Male. This kind of fish in Turkey?
I don't think so. <laughs> They cook and dry or it's just dry?
Yeah, this one is smoked. Oh, this one is smoked.
Smoked.
This one is sun-dried.
And
Oh, the other one is sun-dried.
those ones. Okay.
Ah, this one is smoked.
Huh.
After they put there Ah, the fire underneath.
Ah.
Yes.
With oil or without oil?
No, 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 without oil.
It doesn't have any oil, huh?
No, no, it doesn't.
How much this and this?
This one it is 20. This one it is 30.
30.
Yes.
If I buy this, how can I cook and how can I eat that?
Like you put there onions, what, tomatoes, plus salt and water, and you take.
Toma. We boil it?
Yes, you boil for 15 minutes after.
Because here it's like it's ready already. You can even eat it like this.
Just directly.
Yeah, direct like that, because it's ready. But then, because here, like, just to kill the germs, so you just boil it.
Pazarın içinde yine böyle tezgahlar var. Böyle şeyler satıyorlar. Yine sokak yemekleri var. Şöyle iki tane hibiskus meyve suyu siparişi verdik. Şunların içerisinde meyve sularımızı içeceğiz. İnsanlar baya böyle elleriyle falan yiyor yemeği. Hiç kaşık, çatal, hiçbir şey kullanan yok. Okay, cheers.
Wow, cheers.
<laughs>
So nice.
I was thirsty. Serin, hafif tatlı, tam ayarında şerbetimsi hibiskus soğuk çayı. How much is this, you know?
How much?
1000 each.
1,000.
1000 Uganda şilini yani 4 liraya denk geliyor.
Haya, nipe simu Mabura basi nimsalimie.
Yemek bayağı kötüydü ama bu iyi.
Can we cheers? Yes, come on. Let's cheers, please.
Salça oluyor millete. <laughs>
Let's cheers.
No, he is Muslim. He don't cheers.
Oh, they don't cheers.
They don't cheers.
Can we cheers?
Yeah?
Okay.
We cheers.
We can cheer?
Cheers. <laughs>
Cheers. <laughs> Our Muslims don't cheer.
For my country, in Turkey, we are some Muslim people don't cheers because of its alcohol usually.
Ah,
But even if it's juice, somebody don't cheers because they think it's haram.
they don't. Ah, I'm sorry. <laughs>
<laughs> Is it same for you also?
Is it the same here? You don't cheer Muslims, eh?
Because of its haram?
No, but depends on someone.
No? Because of someone.
Just depends on someone.
Burada da böyle seccade, takke falan bir şeyler satıyorlar. Yani anlayacağınız üzere yoğun olarak İslamiyet ve Hristiyanlık bu topraklarda hakimiyet sürüyor.
Guys, you should, when you come to Uganda, you should explore Kampala. The weather itself. I mean, you check, show them the weather. The weather is so good.
<laughs> Open air. Always hot or fresh.
Exactly. So those are the reasons why you should visit Uganda, the pearl of Africa.
<laughs> Sonunda adam akıllı bir kafeye geldik. Kafe Javaları burada Uganda'da. Kampala'da birçok yerde görebiliyorsunuz. Gayet böyle eli yüzü düzgün bir işletme. Sonunda. Hi. Hello. Okay, thank you. Can I have for this hand also? <laughs> Thank you. Here. O kadar berbat yerin sonunda böyle adam akıllı bir mekana geldik. Tabii ki burada da fiyatlar ona göre. Diyelim böyle bir kafede bir çorba sipariş vermek istiyorsunuz. O zaman da 60 lira ödemeniz gerekiyor. 15.000 Uganda şilini 60 liraya denk geliyor. Şöyle normal bir salata söyleyelim. Diyelim mesela neli olsun, tavuklu söyleyelim. 29.500 Uganda şilini neredeyse 120 liraya salata sipariş verebiliyorsunuz. Hamburger vermek istersek yine aynı şekilde rastgele bir hamburger 124 liraya denk geliyor. Thank you. Yeah, finally we get something really good.
Finally.
<laughs>
So guys, we are celebrating Kampala, we are celebrating Uganda, we are celebrating our friendship.
Yeah.
Wow.
Bu video buraya kadar olsun o zaman. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bize bu tatlılarımızı yiyelim. Afiyet olsun. Afiyet olsun. It mean enjoy your meal in Turkey. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Yo, uh-huh. Turn girl, turn this side. <laughs>
I see the world in pink glasses. Everywhere is like pink. And then how about you?